Ey oğul diyor Hazreti Şeyh, sağlam ol bu yolda, sağlam. Sağlam ol ki Allah seni konuştursun. Allah'ın hükmünde sağlam ol, ilimde fesih olursun. İç halinde, iç aleminde, iç amelinde, insanların seni görmediği yerde yaptığın amellerinde sağlam ol. Aşikar halini Allah güzel eyler. Bütün selamet Allahu Teala'nın taatindedir. O ise Allahu Teala'nın emrettiği şeylere sarılmaktır. Bütün yasakladıkları şeyden uzak durmaktır ve kaza ve kaderine teslim olmaktır. Kim Allah ve Resulüne icabet ederse Allah da ona icabet eder. Kim Allahu Teala'ya itaat ederse Allah bütün mahlukatı onun emrine verir. Ey cemaat, benden bu sözleri kabul edin. Ben sizlere nasihatçıyım. Ben sizin tarafınızdayım. Bütün içinde bulunduğum halde sizinle beraberim, sizin arkanızdayım.